Selamlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle GTA 5 çakması oyunu oynayacağım. A, G, B. Güzel yapmışlar da arabaları süremediğim için kötü diyeceğim. Nasıl yani dersiniz? Bu mobil bir oyun değil. Evet, değil. Nasıl oynadığımı boş verin. Bak. Böyle giriyorum. Bir saniye. Motor açık. Geç geç. Hadi. Açık. Görüyorsunuz yani ne kadar dandirik zindirik bir şey olduğunu görüyorsunuz. Ama GTA 5 benzer olarak Roblox'ta bulacağınız en iyi oyun. Bu hasar veriyor mu acaba? Bu arada oyunda benden başka biri yok. Denemeyin. Oğlum işte şunları denemeyi istiyorum da yok. Dayı ne oluyor? Abi bir sıkıntı mı var? Geberin ulan. Sen kime artistlik taslıyorsun daha iyi. Arabayı al kaç daha iyi. Bunlar beni yer. Oğlum araba kendi kendine gidiyor dayı. Çalış. Ama bilgisayarda oynayanlar için iyi ha oyun. Haberiniz olsun. Sık sık boşa mı var silah? Niye ölmüyorsun? Yat aşağı. Oha. Neyse ben bu oyunu oynamam aga. Bay bay.